Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yemek yapacağız. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Şimdi biz akşam yemeği tarifi vereceğim sizlere. İki tane akşam yemeğimiz olacak. Bir tane de tatlı tarifi vereceğim. Şimdi yemeklerimizi sayayım. Yemeklerimiz şöyle. <clears throat> Ay. Yemeklerimizin içinde peynirli makarna ve etli patates yapacağız. Tatlı olarak da mangolu kek yapacağız. Hemen başlayalım. Şimdi ilk olarak makarnamızı haşlamak için buradan tenceremizi alıyoruz. Tenceremizi buraya koyalım. Şimdi buradan makarnalarımızı alıyoruz. Suyumuzu dolduralım tencereye. Makarnayı koyalım. Altını açalım hemen. Şöyle. Şimdi o orada pişer, orada kaynayana kadar, yani şey olana kadar biz peynir sosumuzu hazırlayacağız. Şimdi peynir sosumuz için de şöyle bir tava. Bu özel bir tava bu. Onu şöyle bir yağ. Şimdi bunu bunun üstüne koyuyoruz. Evet, şimdi şu yağdan birazcık dökelim. Hay. Tamam. Şimdi bunu böylemesine fırına atıyoruz. Yapışmadan alacağız hemen. Şimdi fırını da özel bir şey ayarlıyorum. Tamam. Şimdi orada erirken biz de şeyimizi yapacağız. Makarnamızı. Evet. Makarnamız galiba hazır oldu. Bir an bir <laughs> sessizlik oldu. Makarnamız evet şu an pişiyor. Şöyle şuradan. Aa, tamam. Tuzumuzu katalım içine makarnanın. Tamam. Bu kadar yeterli. Biraz karıştıracağım şimdi. Ay. Tamam. Şimdi makarnamız pişmiştir. Bakayım. Tamam, pişmiş. Alalım makarnamızı hemen. Altını kapatalım hocam. Şimdi bu bakın tam erimemiş. Erime noktasına gelmiş. Bu ikisini buraya koyuyorum. Şöyle şunu üstüne. Allah. Şunu üstüne koyuyorum. Tamam. Şunu da yerine koyalım.
Şimdi bunları burada pişmeye bırakıyoruz. Onlar orada pişerken biz de etli patatesimizi yapacağız. Şimdi etimizi alalım hemen. Patateslerimiz de yukarıda. Soğanımız, patatesimiz. Şimdi bu etimizi dilimli, yani bu etimizi birazcık böyle döveceğiz. Tam kesmiyorum bakın, dövüyorum. Dövüyorum, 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 dövüyorum. Ay bir dakika. Dövüyorum, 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 dövüyorum. İyice keseyim, keseyim, keseyim. Ya. Ay yoruldum bir an. Ay. Şimdi etimizi iyice dövdük. Bu etimizi alıyoruz. <laughs> Şimdi fırındaki yemeğimiz pişmiştir. Şöyle hemen ay bıçağı bırakayım. Eti de buraya koyayım. Durun ya, buraya koymayalım. Şöyle bırakayım. Tamam, şimdi açalım hemen. Kapatalım. Kapatalım, tamam. Kapatıyorum. Ayarı kapattık. Daha pişmedi. Yani şöyle fazla ayarladım. Ama pişmiş. Şimdi kapatalım. Tamam, açalım. Ay, açayım şimdi. Eminim kapanmış. Açayım. Oh, bakar mısınız? Çok güzel olmamış mı? Nom nom nom. Tam yemelik vallahi. Evet, şimdi bunumuzu tabağa koyalım. Şuradan bir tane tabak alayım. Tabak yok. Tamam, şimdi yeni taşındığım için olabilir. Neye koyacağız bunu? Buna koyayım. Bu da sonuçta makarna <laughs> konulan bir şey. Tamam. Şimdi etimizi iyice dövdük. Fırınımıza atıyoruz. Ayarlayalım. Tamam. Ay. Tamam, etimiz de orada pişerken şimdi etimizin soğanlarını haşlayacağız.
Soğanlarını şey yapacağız. Tava yok. Ya var, her şeyim eksik cidden. Şimdi dur, ne yapalım? Sitedeki yan komşudan mı istesem? Tamam, ben yan komşudan isteyip hemen geliyorum. Hemen isteyip geliyorum. Evet, şimdi yan komşudan istedim. Şimdi şöyle. Yeni taşındığım için kutularım açılmadı da kutular tam olarak. O yüzden mutfak eşyalarımın hepsi tam değil. O yüzden istedim yani. Yağ dökelim buna şimdi. Tamam. Yeterli. Soğanlarımızı koyuyoruz. Ay, soğanları doğrayalım ilk önce. Soğanları doğrayayım. Tamam. Şöyle alalım hemen. Bıçağı koyalım. Şunları da şöyle haşlamaya. Şimdi o sırada bize domates sosumuzu yapacağız. Domatesimizi alalım. Ay. Bir tane domates yeter. Zaten şey de katacağımız için. Şimdi buradan kabımızı alalım. Ay. Şimdi domatesimizi içinde eziyoruz. İyice. Şöyle şununla ezelim. Ezdireyim şöyle. Tamam. Bu kadar yeter ezdirmek. Şimdi bunu alıyoruz. Şimdi bunu alalım. Şimdi bunu alıyoruz. Şimdi bunu nereye koyuyoruz? Şuraya <laughs> koyuyoruz tekrardan. Niye alıyoruz dedim ki ben. Şimdi bu sosumuzu üstüne döküyoruz. Allah, koymuyoruz, döküyoruz. Şöyle. Tamam. Şimdi bunu da şöyle, soğanlarımız kızardı. Etimiz de hafif pişecek. Tam pişmeyecek bakın. Tamam mı? Soğanlar biraz daha kızarsın hatta. Şunları da koyalım. Karıştıralım, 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 karıştıralım.
Tamam, şimdi bu birazcık kendiliğinden burada yayılsın böyle. Şimdi biz etimize bakalım hemen. Evet, şimdi kapatalım. Alalım hemen. Evet, etimiz pişmiş. Dövmüştük. Şimdi bunları top top hale getireceğiz. Şimdi oralar falan çok uzun sürecek. Ya bunu top top hale getiriyoruz arkadaşlar. Sonra içine soğanlarımızı böyle küçük küçük, zaten açıldı onlar. Küçük küçük atıyoruz böyle. Sonra domates sosumuzu da yanına koyuyoruz. Şimdi patateslerimizi <clears throat> pişiriyoruz patateslerimizi. Sonra yanına bu etlerimizi koyuyoruz top top. Sonra da soğanlarımızı koyunca bitiyor. Sonra da isterseniz yanına domates sosu koyabilirsiniz. Bu isteğe bağlı. Şimdi ben o zaman bu anlattıklarımı yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi ben yemekleri hazırladım. Bayağı uzun sürdü. Şimdi videoda keserek şey yaparsam ne anlamı kalacak? Yani bir anlamı kalmazdı. O yüzden ben de böyle yaptım. Çok uzun sürdü. Video yarım saat sürmesin. Yani bunun pişme süresi, şeylerin kaynama süresi falan filan. Yaptım şu an buradalar. Şimdi tatlımızı yapacağız ve sonra onları da göstereceğim. Şimdi tatlımız için de mangolu olduğu için mangoya ihtiyacımız var. Şöyle bir tane yeter. Sonra benim böyle bir özel sos hazırladım. Bu sosu mesela böyle mangolu kek dediğinizde bu sos, yani mangolu kek yapımı için bir sos derseniz bunu veriyorlar zaten birçok yerde. Yani isterseniz kullanmasanız da olur tabii ki de. Şimdi buradan da böyle benim aldığım hamurumsu bir şeyler var böyle. Bunu alıyoruz. Sonra tekrar görüyoruz buradan süt. Şimdi sütü de aldıktan sonra şeker. Şekerimiz yukarıda. Şekerimizi de aldık. Şimdi buradan bir kap alıyoruz. Hatta bunu yapmayayım. Direkt keki şeklinde yapacağım kaba yapayım. Keki de bu kapta pişireceğim. Şimdi ilk olarak bunu kesiyoruz. Hemen bunu kesiyoruz.
Keselim hemen. Tamam, kestik. Şimdi bunu kattık, evet. Şimdi birazcık bunu katıyoruz. Şekerimizi katıyoruz. Aa, paket açılmıyor ya. Aa! Arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım. Şunu paketini kesip geliyorum. Şimdi arkadaşlar makasla bile zor kestim. Açmayalım diye yapmışlar herhalde. Şimdi onu da kattım. Sonra birazcık süt katıyoruz. Hemen. Ay. Tamam, sütümüzü de dolaba kaldıralım. Şöyle. Azıcık karıştırıyoruz. Şimdi bu karışımı döküyoruz. Bu karışımın adını bilmiyorum ya. Şöyle. Tamam, bunu da döktük. Şimdi bunu karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. İyice iyice katı hale gelene kadar karıştırıyoruz. Şimdi birazcık bunu çırpıcıya atayım en iyisi ben. Elle olmayacak çünkü. Şimdi buradan bunu aktaralım hemen. Tamam. Şimdi oldu. Bunu da yerine koyalım. Şimdi bunu pişirmeye bırakıyoruz. O sırada da sosunu hazırlayacağız bunun. Sosu içinde bir kap alalım hemen. Bu kap olur. Hatta yok ya. Bu olmaz. Büyük kapta tencere de yapalım. Kapta yapmayalım. Zarar görmesin. Şimdi buraya bunu alıyoruz hemen. Buradan da burada değilmiş. Hemen burada herhalde. Aa, burada da değil. Burada herhalde. Heh, buldum. Bu kaşığı bırakayım bu arada. Hı. Mangomuzu alıyoruz. Bir tane daha mango alıyoruz. Dolaptan. Kapatalım dolabımızı. Şimdi buradan mangomuzu hemen sıkıyoruz. Evet. Tamam. Şimdi bunu buraya döküyoruz.
Şimdi buna şeker katacağız. Şöyle birazcık dökeyim bundan. Şimdi birazcık. Şimdi birazcık da pudra şekeri dökeceğiz. Pudra şekeri. Ay pudra şekeri diyorum. Nişasta. Nişasta. Nişasta nerede ya? Nişastayı getirmedim mi? Nişastayı herhalde poşetlerden çıkarmamışım. Tamam, ben onu da o zaman onu döküp bir de bunu kaynarken karıştırıyoruz. 10 dakika bu karıştırıyoruz bunu. Katı, hafif katı bir jel hale gelene kadar karıştırıyoruz. Nişastayı döküp o şeyleri yapıp geleyim o zaman ben. Evet arkadaşlar, şimdi bu kaynamamız bitti. Şimdi bu sostan bunun içine döküyoruz. 5 dakika daha pişireceğiz. Şimdi şöyle dökeyim. Dökeyim, dökeyim, dökeyim. Tamam. Tekrar bunu pişme alalım. Bu kadarı da kaldı. Bunu da ne yaparım bilmiyorum. İçeyim birazcık. Tamam, güzelmiş. Şimdi ben azıcık o zaman ben tüm şeyi hazırlayayım. Bunu da böyle tabağa koyayım. Üçünü birden göstereyim, olur mu? Görüşürüz şimdilik şu an. Evet arkadaşlar, şimdi bunu da hazırladım. Hazır mısınız? Şimdi üçünü birden açıyorum ve şahane yemeklerimiz ortaya çıkıyor. Bu neymiş bakalım, hemen açalım. Evet, bu peynirli makarnamız. Şöyle şunu şuraya. Hatta buraya. Şimdi bunu açalım. Etli patatesimizi. Evet, bu da etli patatesimiz. Ve bu da tatlımız. Yaparsanız hepinize afiyet olsun. Şimdi ben güzel yiyeyim. O zaman bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.